Belediyemizin düzenlemiş olduğu bayramlaşma programımıza teşriflerinizden dolayı teşekkür ederiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Selamlama konuşmalarını yapmak üzere
Saçı. Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Ordu Komutanım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Vali Yardımcılarım, Sayın Rektörüm, çok değerli Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım, Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanım, İYİ Parti İl Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanım, velhasılı Erzincan'ımızın çok değerli sakinleri, hepiniz Kurban Bayramı'nın bayramlaşma münasebetiyle hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz. Biz Erzincan deyince kardeşliğin şehri olarak hep ifade ettik. Bugün de çok şükür Erzincan'ın her rengi, her deseni burada. Teşriflerinden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Erzincan Türkiye'de örnek şehirler içerisinde biz sabahtan akşama kadar şehrin tamamına selam verip selam alabilecek kardeşliği tesis etmiş bir şehrin mensuplarıyız. Sayın vekillerim burada, Sayın Valim burada, çok değerli komutanlarımız burada ve siyasi partilere ayırmaksızın her siyasi partinin mensubu aramızda. Bunların arasında çok değerli muhtarlarımız var. Onlara da ayrıca hoş geldin demek istiyorum. Çünkü onlar da her mahalleyi temsil ediyorlar. Kendileri şehrin düzeni, geleceği için emek koyuyorlar. Onlara da teşekkür etmek istiyorum. Gelecekte güzel bir Erzincan için bugün burada nasıl ki bir aradaysak inşallah bundan sonra da el ele vererek bu şehri güçlü kılabilmenin yollarını mutlaka zorlayacağız. Onun için ben burada emek koyan herkese teşekkür ediyor, şükranlarımı arz ediyorum. İyi ki varsınız. Saygılarımla.
konuşmalarından dolayı belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Konuşmalarını yapması için milletvekilimiz Sayın Mustafa Sarıgül'ü kürsüye arz ediyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Çok değerli valim, çok değerli belediye başkanım, İlimizi yöneten çok değerli kamu görevlisi arkadaşlarım, çok değerli milletvekili arkadaşım Süleyman Karaman Bey, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, sevgili sivil toplum kuruluşlarımızın başkanları, bu güzel örfümüzü, töremizi, geleneklerimizi Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de bulamazsınız. Bir ülkenin gelişmesi ve güçlenmesi, örflerimizi, törelerimizi, geleneklerimizi, bayrağımızı, toprağımızı ne kadar korursak o ülke o kadar genç, o kadar güçlenir. O nedenle mübarek Kurban Bayramı'nda yarın inşallah inançlarımızın gereği keseceğimiz kurbanları Rabbim en yüce katında makbul eylesin. Kurban ayı önemli bir aydır. Mübarek Kurban Bayramı veren elin günüdür. Selam verip selam almanın o güzelliğidir. Şunu bilmenizi istiyorum ki Erzincanlılık kültürü her şeyin üzerindedir. Biz Ankara'da Sayın Milletvekilimiz Süleyman Karaman Bey ile birlikte farklı siyasi partilerde olabiliriz ama söz konusu toprak olduğu zaman, bayrak olduğu zaman el ele, kol kola, can Erzincan'ın menfaatleri olduğu zaman işbirliği ve güç birliği her zaman yapmaya devam edeceğiz. Belediye Başkanımızın nezaketine, Belediye Başkanımızın zerafetine, Belediye Başkanımızın bu güzel yaptığı organizasyona çok teşekkür ediyorum. Mübarek Kurban Bayramı'nın ülkemize, İslam dünyasına, hepimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Konuşmalarından dolayı milletvekilimize teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere milletvekilimiz Sayın Süleyman Karaman'ı kürsüye arz ediyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Çok değerli valim, çok değerli ordu komutanım, çok değerli milletvekili, milletvekillerim, önceki dönem milletvekilleri, çok değerli sivil toplum kuruluşunun başkanları ve kamu kurum ve kuruluşlarının yöneticileri, muhtarlarım, velhasıl Erzincanlı kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle tabii bu güzel bayramda birlikte olmaktan mutlu olduğumu, gerçekten burada bulunmaktan mutlu olduğumu belirtmek istiyorum ve bu vesileyle de Sayın Valimize, Belediye Başkanımıza bu organizasyonu yaptığı için teşekkür ediyorum. Biraz sanki erken başlamış bir bayram gibi olsa bile biliyorsunuz bugün Arafa ve Arafat'a çıkma günü. Dolayısıyla da bayram zaten başlamış oldu. Onun için bayramınızı Ailelerinizle birlikte bütün Erzincanlı hemşerilerimin ve vatandaşlarımızın bayramını tebrik ediyorum. Bayramınız mübarek olsun diyorum. Değerli kardeşlerim, hakikaten hem belediye başkanımız hem milletvekili arkadaşım Mustafa Sarıgül'ün söylediği gibi gerçekten Erzincan her yerde söylüyoruz, dostluğun, kardeşliğin, hoşgörünün şehri. Onun için bir aradayız. Bakın bunu sonraya bıraktım. Niye? Bütün partilerin il başkanları hemen hemen burada, yöneticileri burada. Bu güzelliği devam ettirmek Erzincan'ın şiarındandır. Onun için hepsine bu davete katıldığı için çok teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz hakikaten büyük bir deprem yaşadık. Ve elli bin deprem şehidimiz var. Ve bunların hepsine Allah'tan rahmet diliyorum ve asıl onların bayramını da tebrik ediyorum. Biraz, biraz buruk da olsa bu bayramda deprem bölgelerindeki bütün vatandaşlarımın bayramını tebrik ediyorum. İnşallah çok kısa zamanda eski günlerine kavuşurlar. Hükümetimiz kararlı, iki yıl içerisinde deprem bölgelerinde inşallah bütün eksikleri tamamlayacak ve onlar da geçmişte olduğu gibi hayatlarına devam edecekler. Değerli kardeşlerim, bildiğiniz gibi biz kısa zaman önce bir seçim geçirdik. Bu seçimde gerçekten Erzincan Türkiye örnek olacak kadar kardeşlik içerisinde bir seçim geçirdik. Buradan hem siyasi parti adaylarımıza, yöneticilerine, il başkanlarına, yönetim kurulu üyelerine, velhasıl bütün vatandaşlarımıza, Erzincanlı hemşerilerimize özellikle bu dostluk ve kardeşliği oluşturduğu için hepsine teşekkür ediyorum. Ve onların da bayramını tebrik ediyorum. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz hakikaten Erzincan'da dostluk, kardeşlik çok uzun zamandan beri devam ediyor. Bu devam, devam etmesi dolayısıyla hepimiz mutlu oluyoruz. Onun için birlikteyiz. Onun için beraberce bu bayramı yaşıyoruz. İnşallah bayramda da kurban kurbanlarımızı keseceğiz ve kurbanlarımızın kabulünü ve onlar, onların makbul olması için dua ediyoruz. Kurbanlarımız kabul olsun. Değerli kardeşlerim, son olarak da şunu söylemek istiyorum. Hakikaten bayram kardeşlik, bayram dostluk, bayram hoşgörü, bayram birbirine verme günü olduğu için de çok önemli bir gün. Onun için yarınki bayramı Erzincanlı hemşerilerimin ve bütün vatandaşlarımın yarınki bayramını tebrik ediyor. Herkese saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Konuşmalarından dolayı, dolayı milletvekilimize teşekkür ediyoruz. Hitaplarını gerçekleştirmek üzere Valimiz Sayın Mehmet Makas'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Valim.
Gazi Meclisimizin çok kıymetli milletvekilleri, eski milletvekilimiz, şanlı ordumuzun temsilcileri, üçüncü Ordu Komutanımız, Garnizon Komutanımız, çok kıymetli vali yardımcılarımız, rektörümüz, il başkanlarımız, il müdürlerimiz, S T K temsilcilerimiz, muhtarlarımız, velhasılı Erzincan'a değer katan her bir canımız, hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün belki diğer bütün yıllardan farklı olarak Arefe gününde bayramlaşmamızı gerçekleştiriyoruz. Artık kurban bayramlarında kurban kesimi olduğu, biraz da işin yoğun olduğu bir bayram olduğu için ben burada görev yaptığım üç sene içinde ilk iki sene buna direndim. Bayram gününde yaptım ama bu sene tüm Türkiye'nin adeti ve geleneği üzere direnemedik. Arefe'de yapalım dedik. Eğer bundan dolayı bir rahatsızlık varsa öncelikle özür diliyorum. Ama bayram başladı. Sayın Başbakanımız da malumunuz genelde bu bayramlaşmalara teşrif ediyordu, şereflendiriyordu. Onun da hac vazifesinden dolayı aramızda bulunmaması dolayısıyla böyle Arefe gününde bir bayramlaşma organize ettik. Öncelikle Can Erzincan'ımızın tüm insanların bayramı mübarek olsun. Malumunuz Kurban Bayramı, Kurban Bayramı sadakat ve teslimiyet ve birlik ve beraberlik. Ben hem sadakatin, hem teslimiyetin, hem de birlik ve beraberliğin Türkiye Cumhuriyeti toprakları içerisinde en üst seviyede olan vilayeti olarak kendi vilayetimi Erzincan'ı görüyorum. Allah bu birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Başkanımızın tabiriyle kardeşliğin şehri, vekillerimizin tabiriyle birlik ve beraberliğin şehri, her renk, her desen, her köken burada bir ve beraber olabiliyoruz. Seçimler gelip geçici. Biz Süleyman Karaman vekilimizle Mustafa Sarıgül vekilimizi, iki büyüğümüzü kol kola görebiliyoruz Ankara'da. Allah her ikisinin de varlığını daim etsin. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi sonlandırırken bir davette de bulunmak istiyorum. Malumunuz hatta bir değil iki davette bulunmak istiyorum. Birincisi Refahiye'de bir külliye açılışımız olacak. Hem de Çevre Şehircilik Bakanlığımızın park açılışı olacak. Burada yine bu birlik ve beraberliği sağlayabilirsek seviniriz. Davetlisiniz, Sayın Başbakanımızın davetlisi olarak yine eski belediye başkanımız, sevdiğimiz bir abimiz Yüksel Çakır Bey'in ve ailesinin bir bağışı var. Pazar günü müydü abi? Pazar günü de inşallah Demirkent'te farklı bir cami açılışında bir ve beraber olmak dileğiyle sözlerimi sonlandırıyorum. Ülkemize, Ümmet coğrafyasına, tüm insanlığa ve özelde de vilayetimize birlik ve beraberliği getirmesi vasıtası vesilesiyle ben Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Ailelerinize de selam hürmet sunuyorum. İyi ki varsınız diyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Hitaplarından dolayı Sayın Valimize teşekkür ederiz. Bayramlaşma programımıza katılımınızdan